Hadi sultanlarla yarışalım.
Çok geç bırakıyorum.
Yarışmayacağım, hayır. T yirmi ile yarışacağım ben.
Ayıp ya.
Sen aldın mı lan Sultan?
Şerefsizler, sultanlarla yarışalım
Sen aldın mı lan Sultan?
Ya bir sus ağlama yeter be.
dedim.
Göster lan Sultan'ı bana hadi.
Kaç kez ağlama Baturay diyeceğim. Bir günde ağlama.
Nerede Sultan?
Ayıp ya.
Nerede Sultan?
Sultanla yarışalım dedim, kabul etmedi.
Nerede Sultan? Nerede?
Sultan mı aldın sen?
Nerede Sultan?
Hayır.
Ya gitmiş E T, E T R bir almış değil mi?
Her gün ağlıyor, her gün ağlıyor.
<laughs> Çakal.
Allah'ın her gün ağlıyor ya.
Çakal.
Şu Skype'e her gün giriyorum, her gün ağlıyor ya.
Ne diyor la bu fındık?
<laughs> Ben ben de bilmiyorum kardeşim.
Üzülme Baturay. Allah. Ben nasıl başlar başlamaz spin atabiliyorum?
Meğer.
Hop hop Wallace. Selamünaleyküm
Takımız değil mi?
Ayıp ya.
kardeş. Takımız tabii ki.
Başlar başlamaz spin attım.
Oy!
Ah, adios Marvan. A
Marvan mı?
Ma Marvan.
Marvan.
<laughs>
Marvan.
<laughs> Çekil.
Lan ne oluyor?
Marvan. <laughs>
İsmin Mervan değil mi kardeş? Ben mi yanlış anladım? Abi çok fantazik, garip bir yerde burası.
Marvan mı?
Ben
Ben
Aynen, bayağı bir fantezik bir yer burası.
anlamadım neler oluyor. Vales sen doğru olanı yaptın kanka, benim hızım yetmedi.
Aynen.
<laughs>
Ne, ne oluyor? Ne oluyor şu an?
Bak şimdi ben Baturay rüzgarını alsam çok daha mutlu olurum.
Alamazsın. Şaka yaptım, alabilirsin.
Var mısın lan? Ya böyle sustururum seni işte.
Ayıp be.
<laughs>
What the fuck?
Ne güzel dönüyor lan.
Burası bayağı güzel. Aynen aynen.
<laughs>
O Baturay dümdüz düştü.
Ellemem gerekiyor.
Ya Vales.
Çat. Vales yardım ettim
Ya Vales.
Herkes bana çarptı.
Vales. Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Ya kazma ya.
Abi son anda yırttım.
Ya biz...
Abi what the fuck is going on?
Allahu Ekber.
Abi bu ne?
Oy!
Abi son anda yırttım ve son anda yaptım.
Değil
Nasıl yaptım o dair hiçbir fikrim yok.
Allah kahretsin. <laughs> Allah kahretsin.
<laughs> Yapamadım Baturay.
Abi yapamadım.
Yay, Vales yaptın mı Vales?
Patladı ya.
Evet.
Patladı.
Gel kardeşim, beraber
Ama
Baturay
spora gidelim.
arkandayım.
izleme Baturay.
Neden
Gel kardeşim.
Nefesimi hissediyor musun?
patlarsın ya?
Hissediyorum. Biraz sapıkça geliyor ama olsun.
Ne hissediyor musun?
<laughs> Biliyorum.
<laughs> Nefesini kanka.
Hayda.
<laughs>
Sapık mısınız oğlum?
<laughs>
Vales'in sapık olduğunu hepimiz biliyoruz.
Hız kesmeden viraj dönüyoruz Allah'tan.
Neyse ki.
İşte buna profesyonel sürücü deniyor.
Ben öyle yaptım düştüm.
Hayır! Hayır!
Baturay değilim.
Üzülme Vales.
<laughs> Bir de, bir de neyse gidiyor amına koyayım.
<laughs> Burası yılan dönüşü bir kere. Yılan dönüşüne öyle giremem.
Ben girdim kanka.
Bu ara, araba konseptlerimiz farklı.
Fucking snake.
Allahu Ekber. O easy boy, easy boy, çok
Amin.
Gençler biraz, birazcık rekabet lütfen.
güzel bir kontrol. Abi mü müthiş müthiş bir kontrol yaptım ya.
Bir, biraz, ucundan birazcık yaklaşsanız böyle.
Keşke videoda olaydım.
Geliyordum hani.
Vales, biz arkadaş olduğumuzdan dolayı aramızdaki rekabet değil kardeşim.
Baturay o kadar respawn çektim. Gene arkandayım. Gene yaklaşıyorum.
En iyi arkadaşım.
Aa şey olim, olimpiyat deseni yapmışlar be.
Vales'le biz en iyi arkadaşız.
Aa merhaba.
<clears throat>
Brezilya yarışı.
Doğru olanı.
Aynen, hayatımda ilk defa Brezilya'ya geldim. Siz geldiniz mi?
Bence yarışı, yarışı Baturay'ın önünde bitireceğim.
Siz geldiniz mi daha önce Brezilya'ya?
Ben de geldim. Ya ilk defa geldim. Çok beğendim. Bir daha gelmek istiyorum.
<laughs> Kendi videonda.
<laughs>
Otur kardeşim.
Hayda yine yanlış oldu ya.
Gerçekten güzelmiş.
Siz rekabet olması istediğinden dolayı patlamayı düşündüm.
Ya kardeş. Çöplükten aşağı yuvarlanır gibi araba yuvarlan yuvarlıyoruz ya. Hop.
Tamam Baturay.
Bak. <laughs> Düzeldim.
Ama ben checkpoint'i almışım lan, yeni fark ettim.
Belki düzelmem daha uzun sürebilirdi.
<laughs> Olsun kardeşim, ben seni top gibi yuvarlanışını gördüm, o da etti bana. <laughs>
Ben sizi bekleyeceğim ya. <laughs> Hiç hiç
O kadar
Beraber bekleyelim.
yani.
o kadar ileride misin yani?
Hiç hiç rekabet yok. Hiç hiç rekabet yok yani.
Oy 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 oy.
Şu, şu an oturdum sizi bekliyorum.
Oğlum.
Demek o kadar ileridesin yani.
Sizi gördüğüm an basacağım gaza.
Bak Mervan şurayı yapamazsa çok güzel olur.
Ha yaptım, Mervan geliyor. Hoş geldin Mervan.
Ya, a- işte anca böyle lov arkamdan dua eder.
Abi bekliyordum, beni geçtiler.
Anca arkamdan püf, yapamadı. Patates.
<laughs>
<laughs> Patates.
Yani ben senin nasıl yapman gerektiğini göstermeye çalışıyorum.
<laughs> Üzülme Baturay.
Abi. Mervan geçti.
Aa, Muhammet az önce benim yaptığım hatayı yaptı.
<laughs> İşte.
<laughs> Üzülme Muhammet. <laughs>
Rekabet olsun diye bunlar. Rekabet olsun diye kanka yani. Ben şu an kadar bitirmiştin yoksa.
Üzülmeyin arkadaşlar.
Ama ama beni geçmeni istediğimden dolayı izin verdim yani, anlatabiliyor muyum?
Eyvallah eyvallah.
Yoksa yani hiç hiç. Hiç. Bak şu an arkandayım.
Bak Baturay buraları first person'da yapıyor işte.
Ama Bro Baturay ya. <laughs>
Nereden biliyorsun lan first person'ı?
First person'ın içilmiyor ki, ben denedim.
Ka karşım ben senin büyük bir fanınım. Bütün videolarını izliyorum.
Aman adam.
Oh damn.
Aa, finish line.
Her şeyi izliyor. Ben de izliyorum Baturay'ın tüm videolarını. Hadi bitir Mervan.
Merhaba Muhammed.
Ben de izliyorum beyler.
İttirme mi beklemiştin?
Rica ederim Muhammed.
<laughs> Sağ ol kardeşim.
Sen beni bekledin, ben seni bekledim.
Sağ ol kardeşim. Bu büyük bir teamwork'tu. Tebrikler. Tebrikler.
Burada
A
Saçını kestirme lütfen Mervan.
saç yarışta Allah bitme bit.
Baturay'ı beklediğimde yavaşladım. D N F olacağım galiba.
Ah.
Uçmam gerekiyormuş orada.
Baturay önüne, önünde bitirdim karşım, ne oldu?
Sus lan.
Love.
Bak arkamda bitirdin.
Ya işte ya.
<laughs>
Abi, abi mizah, abi mizah.
Mizah akıyor. Mizah akıyor.
Yeah.
<laughs> Fışkırttı Baturay.
<laughs> Bence güzel bir yaratıcılıktı yani.
<laughs> Tebrikler, bence de güzeldi.
Çok iyiydin Baturay. Seni tebrik etmek istiyorum.
Belki bir gün edersin.
Oy.
<laughs> Baturay is on fire. <laughs> Ben Shotaro seçtim kanka. Tron motoru. Oh yeah.
Bende de vardı da.
Sen, sen de aldın mı?
Benim bir tane motorum.
Helal olsun bro.
Onun burada olduğunu bilmiyordum. Başka seçtim. Hadi bakalım neler olacak.
Üzülme, üzülme Baturay. Büyük ihtimal burada burada işe yaramayacak ama olsun. Ben hep ben de hep öyle oluyor.
Mervan hayırlı olsun.
Ne hayırlı olsun.
Saçın.
Mikrofonun.
<laughs>
Ha, mikrofonum biliyorum.
Ha, saçın zaten hayırlı oldu amına.
Oğlum lan.
Baturay çekil. <laughs> Oha nasıl geçti?
Adios.
Oha manyak. Oğlum burası çok garip lan.
Oğlum ne, ne oluyor? Beynim dalgalandı ama.
Oğlum.
Aynen ya, beynim yandı, bu ne?
<laughs> Oha bu da beni geçti.
Aa öldüm. Abi ilk checkpoint'e gelememiştim. Şaka mı bu?
Adios. Amigos. Muchas gracias.
Sen kimi geçiyor lan?
Bunda ışık yanmıyor ya.
Bowling toplarındaki yarrak.
Fındık. <gasps>
Bak. <laughs> Velet bizi topladı mı? Ne yaptın anlamadım amına.
Aynen.
Burası çok garip. Beynim acıyor şu anda.
Baturay takım mı?
Bakın.
Baturay takım mıyız?
Ananı.
<laughs> Ya benim döndü ama ayıp ya. İllüzyon yapıyor amına kodumun haritası.
Yok oldu.
<laughs>
<laughs> Yok oldun Baturay.
Harita illüzyon yapıyor beyler ya.
<laughs> Harita bozuk ya. Oğlum hani beynim ayağını acıyor şu anda, biliyor musunuz? Yapma diyor şu anda bana.
Beni başka yöne yönlendirdi beynim.
Yapma.
Yapma. <laughs> Siz de duydunuz mu onu yoksa sadece ben mi duydum?
Yok kanka.
Neyi?
Senin beynin konuştu herhalde.
Oha. <laughs> Allah Baturay ben de düştüm.
Yap.
<laughs> Senin yaptığın şey yaptım.
<laughs> Harita fake atıyor oğlum.
Birisine yetiştim lan.
Bak geldim.
Yol gözüküyor bak Baturay.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Vales merhaba Vales.
<laughs> Orada
Abi
Abi merhaba.
düştüm Baturay ben de.
ya.
Orada düştüm ben de.
Hoş geldin merhaba.
Abi çok seri viraj lazım orada ya.
Hoş bulduk Vales. Görüşürüz.
Oğlum çok garip harita. Beynim yanıyor.
Bir Bat Baturay'a
Artık sonuncu olmaya
Oha Vales.
da yetiştim lan.
mahkumum herhalde.
Merhaba Baturay.
Vales hoş geldin.
Ne yapıyorsun manyak? Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Görüşürüz kardeşim.
Çok... <laughs> Ne oluyor lan?
Şerefsiz. İnsan gibi gitsene yanında.
Merhaba, merhaba. Ne oldu ya?
Ne oluyor lan?
Sen artistik yaptın gerekiyor ama merhaba Oturay dedim. Ne oldu amına kodum ha?
Lan selam da mı? Allah'ın selamını verdim sana.
Mer merhaba tövbe tövbe.
Merhaba ne merhaba?
Selam, selamun
Estağfurullah.
<laughs> Allah.
aleyküm değil miydi Allah'ın selamı?
Düştüm.
Tamam, bu da Mervan'ın selamı.
<laughs>
<laughs> Oha!
Allah Allah.
<laughs> Tövbe tövbe.
Oha.
Tövbe estağfurullah.
Oha.
Yani merhaba yani. Mervan selam verdi. Merhaba. Allah Allah.
Tamam Mervan, tamam ben anladım anlayacağım ben.
Anladım ben de anladım ya.
Aynen ben de.
Beyler ne oluyor beyler?
Vales bile anladı.
Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Kafir çıktı amına koyayım.
Tövbe estağfurullah.
Kafir, kafir Mervan.
Mervan'ın <laughs> gençler Mervan'ın selamı varmış.
Ya selam da veremeyeceğiz ya.
Kafir.
Tövbe tövbe. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Çok zorlanıyorum yaparken.
Bu topların burada ne işi var amına koyayım.
Ya Baturay'a gene yetişmişim.
Onlar Baturay, onlar Baturay'ın topları kanka.
Selamünaleyküm Baturay.
Aleykümselam kardeşim, gel yetiş. Ah.
İşte bu Allah'ın selamıydı.
<laughs>
<laughs>
Bir de Mervan'ın selamı diyor bize.
Ki. <laughs> Oğlum şu an bu haritada oynarken korkuyorum biliyor musunuz?
Ya niye yavaş?
Oğlum bu nasıl bir harita harbiden? Ben nasıl yapıyorum bunu ya?
<laughs> Kork.
Vales birinci mi burada?
Ben de nasıl yaptığımı bilmiyorum. Ben birinciyim.
Ya nasıl ölürüm checkpoint?
Ben arkada kaldım. Motor
Ben fark açtım galiba ya baya.
Allah. Vales geçti beni. <laughs>
Sanki harita kıpırdıyormuş gibi falan şeyler oluyor böyle, çok garip şeyler.
Aynen aynen. Oğlum suda gidiyoruz lan şimdi de.
Oo, ben oraya gelmedim.
What the fuck ya. Kardeş siz daha
Birazdan gelirim.
gidiyorum.
bayağı geridesiniz ya. beş dakikaya falan gelirsiniz.
Ha geldim.
Ha gel.
Burada gidiyorum.
Düştüm.
<laughs> Aa, finish
Üzülme Vales.
Ben de mi düştüm?
line. Güzel haritaydı, tebrikler.
Hayır.
Bitti mi?
Yes. Biraz kolay oldu benim için ama
Now it's my turn.
What the fuck? Ortada koskocaman bir şey varmış, görmedim.
Easy game, easy life bitches. Easy game.
bu bayağı easy'ydi ya.
Sen kime bir şey istedin lan?
Mervan'ın selamına.
Sana. <laughs>
<laughs>
What's up bitch? What's up?
Bu da Baturay'ın selamı. <laughs>
<laughs>